Kardeşim Beşiktaş'ta, Kadıköy'de eylemden ne alakası var? Yapacaksan olay Kobane'de olduğuna göre değil mi? Bin otobüse efendim git o ilgili yere yaklaş. İstiyorsan, becerebiliyorsan bir git bakalım. Ama sıkar yani. Bayağı sıkar. Türk askerini o kadar kolay görmek de yakışık almıyor. Biraz ayıp yapıyorlar. Bunu diyenlerin hiçbiri Kobane'ye gidemez. Hiçbiri. Yani hepsi sıkar. Gidemezler. Gidenler de geri döndüler zaten. Koalisyon güçleri bombalasın diyor, halkı bombalatıyorlar. Türk askeri gitsin diyor. E o zaman sen git. Niye Türk askerini o kadar kolay görüyorsun? Değil mi? Elinde molotof kokteyliyle bağırıyorsun. Madem öyle kabadaysın git bir görelim bakalım. Hayır uzak değil zaten çok ya Kobani yani ışid görünüyor oradan. Baktım mevziden görünüyor yani. Adamlar hemen karşıdalar. Ya bir çılgınlık yap böyle sınırı koşup geçebilirsin. <laughs> Ya tavsiye etmem tabii, yapma da. Ama bak bakalım ne oluyor. Yani Türk askerine Türk polisine benzemez onlar. Türk askerine Türk polisine kabadayılığı bırakacaklar. Başı sıkıştı mı Türk askeri kurtarsın. E Türk askerini vuruyorsun sen. Hakaret ediyorsun. Kadıköy'de bağırmanın olmaz kardeşim. Git ilgili yerde bağır. Ya tabii ki tavsiye etmem, ben sınırı geçsin bilmem ne olay çıkarsın demem. Ama yapamaz zaten, yapmaz. Yani sıkar. Yapamaz yani.
Adnan Bey, Salih Müslim de bir açıklama yaptı. Kim ne yapacaksa şu anda yapsın. Halkımız her tarafta ayağa kalksın diyor. Silah istiyoruz ama parasıyla bile vermiyorlar diyor.
Ya kardeşim PKK'nın silahı bölgedeki hiçbir güçte yok. Hepsini ışid ellerinden aldı. Üstlerine çöktü, koyun boğazları gibi bunlar doğradı ve silahlarını da ellerinden aldılar. Amerikan yapımı silahlar, Amerikan yapımı zırhlar, yani çelik yelekler. Hepsi Kobane'de onların eline geçti. Silah yok demiş yok. Ağır makineler, her şey var. Havan topları, hepsi var. Yani roket de var. Hepsi var. Ama hepsini IŞİD'e verdiler korkudan. Korktuk diyemiyorlar. Korkağız diyemiyorlar. Kadıköy'de bağırmak. Kafenin önüne çıkıp bağırıyor. Git olay yerini bir bağır bakalım, bağırabiliyorsun.
Solcu bayrakları oluyor ondan.
Tabii. Git IŞİD'in mekanına bir bağır bakalım, bağırabiliyor musun? Türk ordusuna ne kabadayılık yapıyorsun, Türk milletine ne kabadayılık yapıyorsun? Hani tabii ben gidip sınırı geçsinler, olay çıkarsınlar demiyorum. Ama bak sıkar, yapamazlar zaten.
Yani komik duruma düşmesinler. Zavallılığı bıraksınlar. Rüzgar eken fırtına biçiyor. Felaketi teşvik etmediniz mi? Belayı teşvik etmediniz mi? Şiddeti, acımasızlığı, şiddete, değil mi? Anlatan bunlar değil miydi ya?
Evet.
Adam da uyguluyor işte. Lenin böyle diyor diyordunuz, işte yapıyor adam da. Gece gündüz dedik bak merhametle, şefkatle, ilimle, irfanla, akılla, güzellikle olur bu işler dedik. Yok dediler, şiddetle olur dediler. İyi buyurun. Şimdi de olduğu yerde sıçrıyor. Git de bir olay yerinde bir sıçra bakayım ne oluyor. Daha hala Kobane Muhammed. Ya kardeşim Kobane düştü. Aldı adamlar. Hepsini de doğradılar. Yani bir konu yok. Dün gece sabaha kadar doğradılar PKK'lıları. Allah ayeti diyor, kalplerine korku salacağım diyor. Kalplerine korku salacağım. Kendi kalelerini kendi elleriyle yıktıracağım diyor Allah. Bak kendi kalelerini kendi elleriyle yıktıracağım ve bela onlara hiç ummadıkları bir yerden gelecek diyor. Allah doğru söyledi ve dediğini yaptı. Artistliği bıraksınlar. Kurtuluş istiyorsa Allah'a sığınsınlar. Yani bunun dışında kurtuluş yok. Bak diyor ki Cenab-ı Allah Araf suresi 95'te bunun üzerine diyor Cenab-ı Allah. Biz de onları kendileri hiç şuurunda değilken, şeytanı aldatmak hiç şuurunda değilken, yani hiç ummuyor nereden geleceğini.
Evet.
Apansız, kıskıvrak yakaladım diyor Allah.
Evet.
Gördünüz mü diyor Allah belanın nasıl olduğunu diyor. Ayette. Gördünüz mü şimdi diyor. Bunlar Allah'a haşa meydan okuyorlardı. Allah helak etti. Konu bu. Işid öyle onların artistlik yapacağı, kabadayılık yapacağı gibi bir yapılanma değil. Adamlar hiçbir ölümden korkmuyor. Hepsi yani çakı vermişler 10 santimlik, 15 santimlik. Yatırıp doğuruyor adam yani. O kadar yani. Allah'a iltica etmek akıllarına gelmiyor. Bizi Avrupa kurtarsın diyor. Koalisyon güçleri kurtarsın. Allah kurtarsın demiyor. Daha hala. Ya Allah kurtarsın ya Rabbi sana iltica ediyorum desene. Değil mi? Allah merhametine sığınsana. Koalisyon güçleri bombalıyorsa seni bombalıyor zaten. Ananı bacını bombalıyor. Çoluk çocuğu bombalıyor. Ona da seviniyor, zılgı çekiyor, alkışlıyor ya.
Evet.
Lan kendi binanı yıktırıyorsun, kendi kardeşini şehit ettiriyorsun, aklını başına al. Bir de üstüne para alıyor Amerika. Peşin alıyor ya. Ya bir hafta bile beklemiyor. Bombalamadan önce ben bombalayacağım diyor, şu kadar para vereceksin diyor. Suudi Arabistan ödeme yapıyor. Küveyt ödeme yapıyor. Dolar olarak. Parayı çektikten sonra bombalamaya başlıyor Amerika.
Peşin. Paramı peşin vereceksin diyor. Madem benim bombalamamı istiyorsun diyor. Müslümanın parasıyla, Müslümanın petrol paralarıyla, Müslümanın vergileriyle alınan efendim haracı, ki haraca çeviriyor Amerika, Müslüman alemine bela olarak sunuyor. Ve ona zılgıtla seviniyorlar. İftihar ediyor. Ne güzel bombaladı ya diyor. Alkışlıyor bombalama başladığında. Biraz sonra babasının ölüsünü getiriyor. Kardeşlerin ölüsünü getiriyor. Seviniyor ona. Allah'a iltica edip Allah'a yalvarmak akıllarına gelmiyor. Allah diyor ki Enbiya suresi 40'ta şeytan Allah'ın hayır diyor Allah, bak hayır. Onlara bela apansız gelecek de böylece onları şaşkına çevirecek diyor. Usluplardaki şaşkınlığı görüyor musun?
Evet.
Nasıl acayip ifadeler. Yani birbirine çok çelişik, yani şok ifade eden konuşmalar oluyor. Türkiye silah versin, Kobane direnecek diyor. Gitmiş orası, mahvolmuş herifler, doğramışlar, silah versinler diyor. Ya silah verdiler, hepsini topladı ışid. Ellerinden aldı. Amerika kurşun geçirmez yelek dağıtmış YPG'ye, PKK'ya. Hepsini ellerinden almışlar Amerikan malı. Ondan gövde gösterisi yaptı ışid. Amerikan silahlarıyla. Böyle dişleri falan parlıyor ya. Ellerine silah o gösteriyorlar. Hepsini ellerinden aldık diyorlar.